Kurban Bayramı öncesi ihtiyaç sahiplerine gıda yardımı yapılacak. Son dakika haberi geldi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş yaptığı son dakika açıklamasında Kurban Bayramı'ndan önce ihtiyaç sahibi ailelerin temel gıda gereksinimlerinin karşılanması için S Y D V'lere toplamda dört yüz elli nokta sekiz milyon liralık ek kaynak verildiğini, verilen ek kaynak ile birlikte ihtiyaç sahiplerine gıda yardımı yapılacağına yer verildi. Söz konusu destek ödemesi ile ihtiyaç sahiplerine bayram öncesi gıda yardımı yapılacak ve temel gıda ürünleri ile ihtiyaç sahiplerinin bir nebze olsun iyi bir bayram geçirmeleri sağlanacak. Ülke genelindeki toplamda dokuz yüz yetmiş üç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapılan ek kaynak ile ilgili Bakan Göktaş'tan bir son dakika açıklaması geldi. Bakan, vatandaşların bayram öncesi gıda ihtiyaçlarının karşılanması için aktarılan ek kaynak ile ilgili vatandaşlara nakdi ve ayni destek sağlandığını söyledi. Göktaş açıklamasında söz konusu destek ödemesi ile ilgili, dini bayramlarımız öncesinde ihtiyaç sahibi hanelerin temel gıda gereksinimlerini karşılayabilmesi için yılda iki kez destek veriyoruz. Bu kapsamda geçtiğimiz Ramazan Bayramı'nda aktardığımız kaynağımızın ardından şimdi de Kurban Bayramı öncesinde ihtiyaç sahibi hanelerin temel gıda gereksinimlerini karşılayabilmesi için dokuz yüz yetmiş üç Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na, S Y D V, dört yüz elli virgül sekiz milyon T L kaynak aktardık. iki bin on beş yılından bu yana dini bayramlar öncesinde bakanlığımız ve S Y D V'lerimiz ile vatandaşlarımıza aktardığımız toplam tutar dört virgül üç milyar T L'yi aştı, dedi. Toplumun tüm kesimlerine yardımların devam ettiğini, Türkiye yüzyılında sosyal refahı eşit bir biçimde her haneye dağıtacaklarını söyleyen Bakan Göktaş, toplumun bütün kesimlerini kucaklayan bir anlayışla çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sosyal yardımlarımızı, nesnel, şeffaf ve hesap verilebilir bir biçimde vatandaşlarımıza ulaştırmaya devam edeceğiz. Talep odaklı olmaktan çıkarıp arz odaklı haline dönüştürdüğümüz sosyal yardımlarımıza hiçbir vatandaşımızı geride bırakmayacağız. Bu kapsamda dönemsel ihtiyaçlarının karşılanması için sosyal yardımlarımızı ve desteklerimizi artırarak vatandaşlarımıza sunacağız, ifadelerini kullandı.